Geçen hafta Malatya Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi'nin bir şey oldu, seçimi oldu.
Kongresi.
Bunu da anlamış değilim. Ticaret İl Müdürlüğü nasıl yapıyor onu da anlamış değilim. Efendim, Malatya Kapalı Spor Salonu'nda bir kongre yapıyoruz. 2900 üyesi olan 2000 kişinin geleceğini düşünerek esnaf kefarete oraya kiralayacaksınız diyor Ticaret İl Müdürlüğü ve kongreye divan başkanlığını İsmet Bayram'ın yapmış olduğu bir ekip yaklaşık olarak 100-150 kişinin katılacağı 5000 kişilik bir kapalı spor salonunda kongre yapıyoruz.
Ciddi mi ya?
Evet.
Ben seçimin sonunun fotoğrafını gördüm, bilmiyorum.
Ne ayıp.
Hepsi gelir gelmiş mi?
20 bin üyesi olması gereken esnaf kredi kefaletinin 2900 üyesi var.
Onun da kaç kişi gelmiş ortalama?
150 kişi gelmiş.
Oğlum.
Neden 150 kişi geldi diye bir soru sorsanız bana, tek aday Şevket Keskin'in göstereceği tek aday, Şevket Keskin'in güdümünden beraber başkanlığı yürüten Sayın Ali Evren. Tek başına bir aday. Herkes birbirini ağırlıyor. Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanlığı Ali Evren yapacak. İşte Şevket Bey yönetimde, diğer başkanlar yönetimde vesaire vesaire. Be yazık Malatya'ya yazık. Billahi yazık, tillahi yazık. Sayın Ali Evren, yazık şehir yapıyorsunuz. Yıllardır o koltukta oturacaksınız. O koltukta kalkmayacaksınız ve bu şehre de hizmet etmeyeceksiniz.
Nasıl?
Ve çıkacaksınız. Biz efendim bir yılda 250 milyon TL kredi verdik diyeceksiniz. Be yazık ya size. Be yazık. Bizim komşumuz olan Rıfat Bey, komşumuz olan Adıyaman Kahta ne kadar vermiş biliyor musunuz? Ne kadar kredi vermiş biliyor musunuz? Kahta diyoruz. Biz Malatya büyük şehriz. Biz 1 milyon nüfuslu bir şehiriz. Kahta ne vermiş biliyor musunuz? Ben size göstereyim. Kahta'nın vermiş olduğu para hemen söyleyeyim. 500 milyon.
Malatya Merkez Kredi Kefaletinin iki mislini vermiş Kahta.
Kahta vermiş.
Ha, Kahta ilçesi vermiş.
Kahta, Adıyaman Kahta 500 milyon vermiş. 500 trilyon. 500 milyon kredi kullandırmış.
Kullandırmış.
Bugün bizim komşu ilimiz olan, kardeş şehrimiz olan, sporda anlaşamadığımız ama ticarette anlaşmış olduğumuz Elazığ 500 bin nüfusu var, biz 1 milyon nüfusayız.
Elazığ.
Burasının vermiş olduğu para ne kadar biliyor musunuz? Ya yazık, günah ya. Sayın Ali Evren, Sayın Şevket Keskin, bu şehre yazık ediyorsunuz. Ve çıkıyorsunuz göğsünüzü gere gere biz 250 milyon verdik diyorsunuz.
Elazığ kaç oldu?
590 milyon veriyor.
Elazığ.
Adıyaman Kahta'da kaç lira var biliyor musunuz kooperatif? Kaç kooperatif var sizce Rıfat Bey Adıyaman'da, Elazığ'da?
Nasıl? Elazığ daha.
Kooperatif
Bilemiyorum, yok.
4 kooperatif var. 4 tane kooperatif kurulmuş. Malatya'da sadece bir tane Ali Evren var. Bizim yarım olan Elazığ'da 4 kooperatif, Kahta'da 3 tane kooperatif kurulacak. Burasında bir başkası kooperatif kurmasın diye ve kooperatif kurmayacaksın. Oranın başında çörekleneceksin. Ben diyeceksin ki kredi verin diyeceksin. Ya bu şehirde ben yaşıyorum, yaşıyorum. Ben kredi kullanamamışsam. Nüfusun senin 1 milyon nüfusu şehirde 20 bin üyen olması lazım. Bizim ne vermemiz lazım biliyor musun Rıfat Bey? 1 milyar vermemiz lazım. Kredi. 250 milyon vermişiz ya. 250 milyon kredi. Bizim yarı olan Kahta 4 kooperatif kuracak. 4 başkanlık kuracak. Ve devlette 500 milyon para alacak.
Yarı da değildir ya. Çok daha az.
Elazığ 600 milyon alacak, biz 200 milyon alacağız. Ve çıkacağız burada diyeceğiz ki efendim ne? Biz hizmet ediyoruz. Esnafımızın yanındayız. Bunun yanındayız. Buyurun ya, ben burada kamuoyunun takdirine sunuyorum. Ya Adıyaman merkezini söylemiyorum.
Adamın il merkezini söylemiyorum.
Söylemiyorum ben size ya.
İlçeyi söylüyorum diyorsun Kahta.
İlçeyi söylüyorum ya. Nüfusu kaç biliyor musun bu ilçenin?
Kahta kaçtır?
100 bin. Dersimiz 100 bin nüfuslu olan bir Kahta 500 milyon lira kredi atacak.
Kullandırıyor.
Ulan biz 1 milyon nüfusu bir şehirdeyiz. Bir kooperatifimiz olacak. Bir kooperatifimiz olacak. Onun da bugün Rıfat Gökçe'ye abi sana bir soru soracağım. Bilirsen sana yemek ısmarlayacağım dediğim kaç yıldır başkanlık dediğimi bilmiyorsunuz.
Yok yok.
Bilmiyoruz.
Yani Hacet'ten sonra herhalde, rahmetten sonra.
Bilmiyoruz başkanlık dönemini.
Ya ben kredi kefalet deyince aklıma Ali abi geliyor.
Ya yazıktır.
Ali abi.
Vatandaşa devletimiz kredi vermek için mücadele ederken gelin kardeşim esnafımıza biz kredi vereceğiz demek isterken hükümet bu şehirde oda başkanlığı, esnaf kredi kooperatif başkanlığı yapacak Sayın Ali Evren, Sayın Şevket Keskin, biz kredi veremeyeceğiz. Tabii ki Rıfat abi Trabzon gelecek oda başkanı diye ki kavga etmeyin, hizmet edin diyecek buraya.